Artvin'in Murgul ilçesinde Cengiz Holding'in bölgede kurmak istediği siyanürlü havuzlara karşı bölge halkının mücadelesi sürüyor. Başlatılan imza kampanyası devam ediyor. Yaşananları Murgul Siyanüre Hayır Platformu Yönetim Kurulu üyesi Alper Şeyhoğlu'yla konuşacağız. Merhabalar Alper Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Alper Bey, e, halkın mücadelesi sürüyor uzunca bir süredir. Bir imza kampanyası da var yürümekte olan. Bu kampanyanın talepleri neler?
Ee, şöyle söyleyelim yani. Biz iki bin on dörtte bir mücadeleye başladık. Murgul'da Cengiz, Cengiz İnşaat bir siya-, e, siyanür, e, tesisi kurmak istedi. Biz de, e, bir Murgul Siyanür platformunu oluşturduk arkadaşlarımızla birlikte. Bir şekilde mücadeleye başladık. Ve insanlar buna gayet tepkiliydi. Bu süreci Murgul Siyanür platformu yürüttü bir şekilde. E, iş bırakma eylemine kadar, e, bir süreç yaşandı. E, sonrasında hani kısa özetlemek gerekirse biz bu mücadeleyi, e, kazandık. Cengiz İnşaat'ın o zamanki genel müdürü, e, Ahmet Tezcan'a bir evrak imzalattırdık. Murgul'da siyanür tesisi kurmayacağına dair. E, sonrasında, e, biz bu illetten kurtulduk dediğimiz, tam kurtulduk dediğimiz sırada, e, iki bin yirmide, e, Sayın Belediye Başkanı Hasan Çavuş bu süreci kendilerinin yürüttüğünü, bir şekilde, e, şirkette bir alakasının olmadığını, e, belediyenin kendi talebi olduğunu ve bu tesisleri şirkete kendilerini kurdur-, kurdurtmak istediklerini söylediler. Yani bu işin öncülüğünü yaptılar. Bergama ve Lapseki'ye, e, bir şekilde, e, geziler düzenleyerek oradaki tesislerin çok teknolojik olduk, olduğunu, e, hiçbir şekilde çevreye ve insanlara zarar vermediğini, e, tarıma hatta hayvancılığa bile katkı sağladığını falan söylediler. Yani tabii ki biz bu böyle bir şeyin imkansız olduğunu zaten biliyoruz. Biz Murgul Siyanür Platformu olarak bir İzmir kolu oluşturduk. Sonrasında, e, Bergama'ya giden arkadaşlarımız oradaki insanların nasıl sağlık sorunları çektiğini ve insanların ne hale düştüğünü gördük. Köylerinde kendi sularını içemez hale geldiler. E, biz bu süreci bir şekilde yürütüyoruz. Biz Sayın Başkan'la görüştük, Hasan Çavuş'la, Murgul Belediye Başkanı'yla. E, görüştük. E, madem bir referanduma gidelim, yani en azından insanların bir şekilde tepkisini verebileceği bir platform oluştur-, oluşturalım dedik. E, alternatif yollar aradık. Yani bu tesislerin kurulmasına karşı bir şeyler yapmaya çalıştık. Çünkü biz orada şirketin temsilcileriyle muhatap olmamız gerekirken, hani Sayın Başkan'ın özellikle iki bin on dörtte bize o kadar destek vermesine rağmen şu anda iki bin yirmide bir şekilde şirketin temsilciliği yap-, temsilciliğini yapması bizi rahatsız etti. E, bu yüzden Ona bu tepkimizi belirttik. En azından bir referandum falan yapalım. Ee, bunun imkansız olduğunu söyledi. Biz de bir şekilde alternatif yolları arayarak Murgul'da bir imza kampanyası başladık. Ve diğer Murgul'da e, Murgul'a gelen işte Kocaeli, İzmit, Bursa, işte Ankara gibi illerde de bu kampanyalar başladı. E, bir şekilde e, buna tepkimizi veriyoruz. Çünkü yaklaşık e, on yıllık falan sürecek bir proje ki Artvin Merkez Cerattepe'den getirecekleri cevheri Murgul'da siyanür tesisinde işlemek istiyorlar. Bu da milyonlarca ton atık demek oluyor. Yani zehirli atık, ağır metaller çok tehlikeli zehirli atıklardır. E, bununla birlikte e, bu ağır metaller yalnız olmayacak. Yani siyanürlü olacak ki siyanürün e, çok olumsuz etkileri var doğaya, çevreye ve insan sağlığına. E, sızdırma olasılığı çok yüksek. Dünyada bir sürü facia var bununla ilgili. Örnekleri verilmiştir zaten. Ee, onun için biz bu zehire bir şekilde karşı duruyoruz. Çünkü hiçbir şey insan, insan sağlığından önemli değil. on yıllık bir proje için yani etkisi asırlar boyu sürecek bu zehri ilçemizde istemiyoruz. Bunun için mücadelemize başladık. Ee, Cengiz İnşaat bu tesisi Murgul'da kurmak e, istemediğini, e, istemediğine dair Ebrar zaten bir protokolle beyan etmişti. O zamanın e, iki bin on dörtte Sayın Hasan Çavuş e, vali ve işçi temsilcisi ve bu protokol yapılarak işte e, Cengiz İnşaat'ın genel müdürü Ahmet Sercan bu protokolü imzalamıştı ve kurmayacaklardı. Şimdi Sayın Başkan'ın böyle bir şeye, böyle bir temsilciye bürünmesi bizi gerçekten de rahatsız ediyor. Bu herkese ilgilendiren çok e, önemli bir mevzu. E, çünkü havamızı, e, havamızı, suyumuzu, toprağımızı kirletecek korkuyla e, memlekette hani su iç, şey, su içemez hale geleceğiz. Yani topraklarımızı asırlarca etkileyecek, zehirleyecek. Bunun içinde zaten bir sürü şey, bilimsel araştırmalar yapılmıştır. Zaten e, buna göre de biz şeyler yapıyoruz. Programlar düzenliyoruz bilgilendirme. Çünkü maden zenginleştirme mühendisi Sayın Erkan Hacıoğlu bununla ilgili bir bilgilendirme yaptı. Karantina T V'de canlı yayında bunu anlatmıştı. Sayın Emine Yaşar şey, kimya mühendisi kendisi de e, anlatarak bir şekilde bu zehirin e, Murgul'a asırlarca nasıl zarar vereceğini anlattılar. Hatta bu pazar günü de Sayın Yakup Yavuz kimya mühendisi de yine tekrar Karantina T V'de e, pazar günü akşam sekizde tekrar bilgilendirme yapacak bu konuyla alakalı. Onun için halk bunu istemiyor. Çünkü insanlar her tarafta rahatça tepkilerini gösterebiliyor. İnsanlar geliyor, rahatlıkla imza atıyorlar. Bu zehri istemediklerini zaten iki bin on dörtte e, hatta çocuklar okula gitmeyerek, esnaflar kepek indirerek sekiz yüz kırk işçi Murgul Damar'da bu işçi bu halkın katili diyerek işi bırakma eylemi yaparak bu zehri zaten istememişti. Tüm Murgul birlik olmuştu.
E, Sayın Hasan Çavuş o zaman da belediye başkanıydı. O da e, biz şeyde bir şey, tesisin kurulacağı yer damar bölgesi olduğu için biz bir damarımıza bir de can damarımıza dokundurtmayız demişti. Ama şimdi tam aksi yönde hareket ederek hani şirketin bir şekilde temsilciliğini yapıyor. Biz bundan çok rahatsızız. Sayın Başkanı biz de yanımızda görmek istiyoruz. Çünkü e, biz ilçemizde turizmden, hayvancılıktan bahsederken bir anda e, asırlar boyu etkileyecek, çocukların geleceğini çalacak e, bu zehri bir şekilde, yani ne pahasına olursa olsun, yani mücadele ederek, ederek ilçemize sokmak istemiyoruz. Sayın Başkan'ın da tekrar aynı iki bin on, iki bin on dörtte olduğu gibi bizim yanımızda olmasını istiyoruz. Eğer ki şirketin böyle bir gerçekten de talebi varsa e, bırak yani bıraksın şirket bu talebini dile getirsin. Biz mücadelemizi onunla edelim. Sayın Hasan Çavuş'la böyle bir e, başkanla böyle karşı karşıya gelmek istemiyoruz. Çünkü Murgul her zaman birlik beraberliği sağlamış güzel bir ilçemizdir. Onun için e, Sayın Başkan'a bu şirketin bir şekilde temsilciliği, temsilcilik yapmasını istemiyoruz. E, bir de Bergama ve Lapseki'ye geziler düzenleyerek e, oralardaki tesislerin çok güzel olduğunu, çok teknolojik olduğunu sürekli bahsediyorlar. Fakat e, siyanürün etkisi, ağır metallerin etkisi bir anda görülecek bir şey değildir yani. Çünkü zamanla etkileri görülüyor. E, çünkü mesela Bergama'daki insanları gördüğ, gördüğüm zaman özellikle genç kadınlarda daha çok meme kanserinin arttığını ve şey tarımdaki rekoltenin çok düştüğünü e, gördük. E, onun için Mur, bir de siyanürün adı geçtiği yerde zaten herhangi algı olacak ve insanlar zaten özellikle korona döneminde Murgul gibi bir yere yanımızdaki Borçka Macahel'e bir milyon turist geliyor yılda. Ya böyle bir algının olduğu yerde zaten insanlar korona döneminde memleketlerine gelerek bir şekilde o temiz havasına, doğasın, doğasına geldiler. Böyle bir algının olduğu yerde e, kimse gelmeyecektir. Ya Sayın Başkan şunu söylüyor aslında. Biz diyor istihdam sağlamak istiyoruz diyor Murgul'da. E, bu şekilde bir istihdamın sağlanacağını biz düşünmüyoruz zaten. Çünkü gezilen fabrikalardaki işçi sayıları malum ortadadır. E, çünkü bu fabrikalarda daha çok teknik elemanlar çalışıyor. Diğer çalışan elemanların işte hani tabii ki işçi kesimini şey kesimini hani şey aşağılamak için değil de e, ayak işlerini yaptırıyorlar. Daha tehlikeli işler yapıyorlar. E, bir istihdam sağlanacağını kesinlikle düşünmüyoruz. Zaten biz böyle istihdamı da istemiyoruz. on yıllık bir proje için e, belli bir zümrenin cebinin dolacağı bir iş için İlçemizi asırlarca yok etmek istemiyoruz. Tepkimiz net ortadadır. İmza kampanyamız sürüyordur. Her türlü alternatif yasal yollardan tabii ki, her türlü e, alternatif artık yol neyse biz onu arıyoruz. Mücadelemizi ediyoruz. Etmeye devam edeceğiz.
Alper Şeyhoğlu, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
İyi günler.